Ee, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Ee, bugün sizlerle e, Critical Ops'ta kolayca kredi nasıl kasılır ücretsiz onu göstereceğim. Önceki pası aldım. Önceki pası almama rağmen gördüğünüz gibi tekrardan dokuz yüz on kredi biriktirdim. Günde yaklaşık altmış kredi nasıl tamam, tamamlanır alınır onu göstereceğim. Reklam deyip geçmeyin abi. Reklamda günlük altmış altmışa kadar kazanabiliyorsunuz reklam izleyerek. Günde on kere izleyebiliyorsunuz. on kere izleyin abi. altmış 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 yaklaşık on güne altı yüz kredi yapar. iki, yirmi güne de bin iki yüz kredi yapar. Zaten pas zamanı e, bunu biriktirebilirsiniz. Bir video izleyelim. Böyle kısa da gelebiliyor. Ben böyle kastım arkadaşlar. E, şimdi dükkanımda göstereceğim. Kasada açıyorum ara sıra. Bunu videolarda da gösteriyorum zaten. Şöyle gelecek şimdi, bakın dokuz yüz on altı olacak, geldi. Game diyelim şimdi. Bakın kırk sekiz tane skinim var. Bıçağım da var benim. Hem normal var hem de sonradan çıktı. İkinci yol ise arkadaşlar e, toplandı bölümü var. E, toplandı. Toplam av işte burada. Buradaki görevleri yapınca da arkadaşlar e, güzel kredi veriyor. Kasa da veriyor. Burayı da öneririm yani. Bili- biliyorsunuz ama şu videoda gerçekten üşeniyorsunuz. İzleyin abi, gerçekten kastırıyor. Mesela. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın ve videoda like atarsanız sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.